Of. Allah'ım yorgunluktan gülemiyorum bile. <laughs> Ya bu insan değildir lan. Bu insan değildir oğlum. Bu maket şeydir, bu model. Tabi lan bu insan değil. Bak gördün mü? Yorgunluk 30 hastanede kaldım, bana yorgunluk demeyin abi. Yok ben yorgunluk dediğim şimdi uyku düzenimi değiştirdim. Beden anlamıyor ne olduğunu. O yüzden hep böyle bir mal gibiyim iki gündür. Bu kafasına geliyor, bunu biliyorum. Ya bunlar komik gene ya. Abi gülmeyi unutmamışsın. Videolar komik.
Oh, life could be a dream if I could.
Ne oldu lan? Hayırlı olsun. Ne oldu Lunize? Baba oldum ben yine. Hadi canım. Aga be. Allah analı babalı büyütsün. Hayırlı uğurlu olsun. Baba oldum yine. Aga be. Ulan ne güzel histir o. Namık Hoca korona mı olmuş? Korona olmuştu zaten bir kez o. Maşallah maşallah. Sağlığı saat yerinde değil mi? Her şey yolunda kızımızın, iyi maşallah. Kız çocuğu da güzeldir ha. Abi sen ne zaman ikinci geliyor diyeceksin. Nasip kısmet kardeşim.
Take you up in paradise.
No one can defeat me.
What?
Hay Allah'ım ya. <laughs> Gerizekalı yok. Az siktir lan. O kadar denk gelemez ya.
Me when your mom.
<laughs>
On today's episode of How Fucked Up Is Fucked Up. That's fucked up. Hey y'all, Scott here, and this is bad. Real.
Zekalı videodur.
Left, right, left, right.
Welcome to San Andreas. I'm CJ from Grove.
Aga be! Benim Ammita'nın ilk SAMP sunucularından birinin ilk girişteki sitenin müziğiydi bu.
Oh no, I hope I don't fall.
Ne oldu lan orada?
Oh no, I hope I don't fall.
This is how not to hammer in a nail. Now this is the proper way to hammer a nail. Insert.
Oh yeah, Billy Rub. You like that shit? Yeah, you do.
Ne oluyor ya?
Bonjour à tous, je vais faire l'appel. Timothée.
Présent.
Christophe.
Présent.
End of the line.
There's no such thing as a coincidence. The fact that you're watching this video means you are energetically aligned with me in this message.
Bu iyiymiş. Zekalı. Eyvallah kardeşim. Apapi.
Oy. Doktor Bulldog. Vallahi hiç plan plan yapmadan açtım yayını ya. Hiç kafama göre takılırım diye açtım. Cringe TikTok akıyor. Cringe TikTok mu kaldı ya? Sarmadı sanki. Vallahi beni de sarmadı. Yalan yok, hiç odaklanamıyorum. Salalım bence videoyu. Vallahi salalım ya. Orkun'un son videosunu izledim. <clears throat> Evet ya, gülmeyi unuttuğumuzdan değil ya. Odaklanmak lazım. Bir insanın bazen gülme modu oluyor. Bende gülme modu yok şu an. Gülme modu olmadığı için de zorlama izliyorum. O yüzden kapatacağım amına şeyi, videoyu.